on üçüncü soru. Tepsideki çaylar ikişerli, üçerli ve beşerli gruplar halinde masaya bırakıldığında tepside çay kalmadığına göre tepsideki çay sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Sorunun cevabını bulabilmek için öncelikle ikinin, üçün ve beşin katı olan sayıyı arıyoruz. ikiye, üçe ve beşe bölünebilen sayı. Çift sayılar iki ile bölünebilir. Rakamlar toplamı üçün katı olan sayılar üçe bölünebilir. Son basamağı sıfır veya beş olan sayılar beş ile bölünebilir. Seçeneklerin tamamı son basamağı sıfır ya da beştir. Dolayısıyla beş ile bölünebilir. iki ile bölünebilmesi için son basamağın çift olması gerekiyor. O halde A, B, C seçeneklerinden birisi olmalı. üç ile bölünebilen bir sayı olması gerektiğine göre A, B, C seçenekleri içerisinde altmış üç ile bölünebileceği için doğru cevap B seçeneğidir.